Merhaba arkadaşlar, Oyuncak Yap kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte Barbie bebeklerimize boyundan askılı ve dikişsiz bir elbise yapacağız. Hadi hazırsanız başlayalım. Bebeğimizi kumaşın üstüne yatırıyoruz. Boyun hizasından çiziyoruz. Alt tarafta da bileğine yaklaşık 7-8 santim uzaklıkta iki tarafa çizgiler çiziyoruz. Boyundaki çizgilerle alttaki çizgileri birleştirip üçgen yapıyoruz. Kumaşı ikiye katlıyoruz ve iğneyle sabitliyoruz. Üçgenin etrafını kesip çıkartıyoruz. Üçgeni ortadan ikiye katlıyoruz. Ve tekrar katlıyoruz. Alt tarafını oval bir şekilde kesiyoruz. Kumaşın katlarını ayırıyoruz. Kumaşın en ince kısmı boynun altına, üçgenleri yanlara gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Üçgenleri öne doğru getirip göğüs kısmını da çaprazlıyoruz. Kumaşları birbirine arkada kavuşturduktan sonra sıra kemerde. Beline ince bir şerit kumaş bağlıyoruz. Elbisenin önünde ve arkasında açık kalan yerleri kapatıyoruz. Bakın önü ve arkası güzelce kapandı. İsterseniz göğüs kısmını çapraz yapmayıp aşağı doğru düz de indirebilirsiniz. Ayrıca yine isterseniz belinde kumaş yerine ince bir dantel de kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, elbisemiz bitti. 15-20 dakikada sizler de böyle şık bir elbise yapabilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basın. Bunun gibi başka dikişsiz kıyafet videosu görmek istiyorsanız bu videonun altına yorum yapın. Bir de kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.